Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni sezonu inceleyeceğiz. Ve ben bir şey demek istiyorum. Ben bu sezonu hiç beğenmedim. Açık açık ve net söyleyeyim, ben bu sezonu hiç beğenmedim. Özellikle ben Shelly kostümü daha iyi bekliyorken görünüş iyi de atışlarını hiç beğenmedim arkadaşlar. Bakın elmas falan iyi falan da abi ben beğenmedim ya. Bir de Brawl Pass Plus'ta sonsuz diye bir oyuncu ünvanı var. Onu da biliyorsunuzdur. Bir kostümü bakalım. Ben hiç beğenmedim. Özellikle bu profil fotoğrafı ne abi? Sıçaydınız daha iyiydi. Evet, şu an deniyoruz abi. Biraz Wi-Fi kasabilir ama ben beğenmedim aslında ya. Hiç güzel değil bana göre. Şöyle de şunu bir açalım. Ultisine bakacağız. Aç abi. Yok abi ya. Hiç beğenmedim ben aslında. Ve ben bu videoyu çekmemin ikinci sebebi arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir siteden bahsetmek istiyorum. Kuyuspin.com.tr. Arkadaşlar burada güvenilir ve ucuz e-pin alabilirsiniz. Gördüğünüz Valorant, PUBG Mobile, LoL ya birçok oyunun e-pin'i var. Şu an burada bizi ilgilendiren kısım tabii ki de Brawl Stars, bildiğiniz üzere. Brawl Stars yazalım buraya. Brawl. Bakın Brawl Stars yazdığımızda çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi elmas fiyatları normaline göre bayağı ucuz, daha iyi. Bir bakabilirsiniz gördüğünüz gibi. Abi normaline göre daha ucuz. Bakın Brawl Pass Plus 315 lira ve arkadaşlar YFBS kodu ile indirim kazanabilirsiniz. Bu kodu yazarak da elmas alımlarında küçük bir indirim yakalayabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Çekilişi kazanan arkadaş şu an ekranda gördüğünüz üzere konuşmalarımız falan filan geçiyor. Bu dostumuz Brawl Pass Plus yerine 300 lira para istedi benim 10 yerine. De ben Brawl Pass Plus alma abi. Bana para yatabilir misin? Ben dedim tamam. Yani direkt ona gönderdim. Anlaştık öyle bir şekilde ve bu videoda söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Abi bundan sonra Brawl Pass Plus isteyin ya. Para istemeyin çünkü Brawl Pass Plus'lar önceden hazırlanıp size veriliyor. Yani ben onu şey yapmıyorum. Kendi cebimden ödemiyorum. Başkasının yani önceden hazırlanmış işte, anlayın abi. Şimdi bu videoyu çekme ikinci sebebim ise yarınki videoda, öbürsü günkü videoda bu şu an ekranda gördüğünüz videoda o çekilişi açıklayacağım. Ve 300 abone olursak bir tane daha çekiliş yapacağım. Yani bu videoda 300 abone olmuş olursak siz gene de bu videonun yorumlarına katıldım yazın. 300 abonede bu videoyu da açıklarız. Şimdi diğer videoyu da yarın ya da öbürsü gün açıklayacağım. Bu kazanan arkadaşlar şu an tebrik ediyorum. Güle güle harca kardeşim. Ondan sonra ne diyecektim? Unuttum ya. Of.
Aynen, yani size dediğim gibi bu video yorumuna katıldım yazın. 300 abone olduğumuzda bu videonun yorumlarını alıp açıklayacağım. Ve yarın ya da öbürsü gün şey yapacağım. Cuma ya da cumartesi %100 o çekilişin sonuçları açıklanacak. Gidin oraya katıldım yazın arkadaşlar. Bakın şu an bayağı bir kişi katılmış fakat çok yorum yapmanız bir işe yaramıyor ya da yarayabilir de bilmiyorum. O çekiliş uygulamasına bağlı. <clears throat> Yani diyeceklerim bu kadardı ve cuma günü güzel bir içerik çekip size atmayı düşünüyorum ya da cumartesi kanalı takipte kalın, bildirimleri açın. Bakın video geldiğinde bildirimleri açık bırakın ki şey olsun, haberdar olun arkadaşlar. Neyse bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın ve bu arada size gördüğünüz gibi bir videoda çekmiştim, demiştim ki bu karakteri ücretsiz alabileceksiniz. Şu an 925 kredi alabilirsiniz. Bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Allah'a emanet olun arkadaşlar.